İlk defa getirdim kızımı açıkçası denize. Çok eğlendi. Denize girdi, çıkmak istemedi. Tabii şu an hiçbir şey anlamıyor. Babaannem de bu habere çok sevindi. Şu an evde dışarı çıkmayı bekliyor. <laughs> Dışarıda ne var anneciğim?
Neyse.
Virüs var.
Virüs var.
Mutlu musun peki? Mutlusun. Denize girmek istiyor musun? Evde mi kalmak istersin, gezmek mi istersin?
Gezmek.
Gezmek istersin peki.
Şu abiyi de el salla. O da çekiyor.
2 aydır içeridelerdi. Evet, şimdi çok eğleniyorlar. Evet, çok memnun olduk yani. Tabii illaki çok büyük başarı gösterdiler. Cumhurbaşkanımız olsun, ondan sonra Sağlık Bakanımız olsun. Dünyaya örnek olacak şekilde başarı gösterdiler bu koronavirüsten dolayı. Okullar da tatil. Evet. Çocuklar eğleniyorlar sahilde. Güzel yani, hava da güzel. Deniz suyu sıcaklığı 22 derece falan.
Tamam bakma, tamam bakma.